Kaydetti.
Sayın seyirciler, Mersin'de yapılan gümrük operasyonunda bin kırk dört ton kaçak kırmızı et ele geçirildi. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Gümrük ve Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli olayı en büyük gümrük kaçakçılığı olarak nitelendirdi. Gümrük muhafaza ekipleri ihbar üzerine Mersin Gümrüğü'ne operasyon düzenledi. Depolara yapılan baskında yüksek miktarda kaçak et ele geçirildi. Operasyonun ardından Mersin'e giden Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli konuyla ilgili açıklama yaptı. bin kırk dört ton kaçak kırmızı etin yurt içine sokulduğunun tespit edildiğini bildiren Canikli, bu bugüne kadar bu alanda hatta tüm eşya grupları içinde geçerli ortaya çıkartılan en büyük gümrük kaçakçılığı olayıdır diye konuştu. Canikli, çok büyük bir şebekenin çökertildiğinin altını çizerek olayın geriye dönük de soruşturulacağını söyledi. Kaçak olarak girdiği tespit edilen etin piyasa değeri yirmi sekiz milyon lira civarında. Ankara'da Muharrem